Maalesef ki babamın işleri iyi gitmiyordu. Geriye gidiyorduk, eksiye gidiyorduk. O eksiye gittiğimiz dönemde ben üniversite öğrencisi olmuştum. Şöyleydi aslında. O dönem babamın işlerinin kötü gitmesinden dolayı annem kanser olmuştu. Babam yüksek tansiyon hastası olmuştu. Ve e, maalesef ki e, hayat benim için çok güzel gitmiyordu. En mutlu an aslında annemin o yüzündeki tebessümdü. Kanser tedavisini bitiren annemin almış olduğum villaydı. E, o villada şu anda bahçesinde domates yetiştiriyor, biber yetiştiriyor, patlıcan yetiştiriyor. Onları da biz yiyoruz afiyetle. İstanbul, Maltepe, Başıbüyük'te sobalı bir evde doğdum. Babam öğretmen, annem ise ev hanımıydı. Babam öğretmenlikten istifa edip apartmanımızın alt katında ufak bir matbaa açmıştı. Çocukluğum aslında kağıt, benzin ve tiner kokusu içerisinde çıraklıkla başladı. Ticaret merakım şöyle başladı aslında. Ben çocukken bile oyuncaklarımı satmak için sokakta tezgah açardım. Bu tezgahla beraber aslında çocukluktan beri ticarete bir merakım vardı. Hatta lise çağlarında ya baba ben okul okumak istemiyorum, beni kapalı çarşıya ver diyordum. Ama öğretmen bir babanın çocuğu olunca maalesef ki <laughs> bu olmuyor. E-ticarete adım atmam şöyle oldu aslında. E, iki bin dokuz senesinde Marmara Bilgisayar Programlama bölümüne girdim. Maalesef ki babamın işleri iyi gitmiyordu. Geriye gidiyorduk, eksiye gidiyorduk. O eksiye gittiğimiz dönemde ben üniversite öğrencisi olmuştum. Şöyleydi aslında. O dönem babamın işlerinin kötü gitmesinden dolayı annem kanser olmuştu. Babam yüksek tansiyon hastası olmuştu. Ve e, maalesef ki e, hayat benim için çok güzel gitmiyordu. Tabii e, kardeşim çok ufak olunca bir arayış içerisine girdim. O arayış içerisinde de e, şöyle bir kafamı çevirdiğimde bir baktım, geleceğin işi e-ticaret yazıyor. Ben ticarete zaten meraklıydım. Bir de bilgisayar işlerinden anlayan birisiydim. Ben dedim bu iş benim işim ve gözlerim parladı. Heyecanla dedim ki ben bu işi yapacağım. Ondan sonrasında hemen K Y K'dan biriktirdiğim burslarım vardı. O burslarla, K Y K bu arada devlet bursu. O burslarla ben e, gittim e-ticaret yazılımı satın aldım. Ve internetten tabii reklam işleri ve matbaa işlerine e, birazcık e, vakıf olduğum için internetten reklam ürünleri satarak aslında ilk girişimimi gerçekleştirdim ve gerçekten de çok başarılı olduk. O dönem iki bin dokuzda e-ticarette çok büyük boşluk vardı. İlk aslında girişimim e-ticarete öyle başladı. Prefabrik Evim ve İdeal Evin hikayesi şu şekilde gerçekleşiyor. Ben e-ticaretten edinmiş olduğum dijital pazarlama tecrübesiyle artık firmalara dijital pazarlama danışmanlığı yapmaya başladım. Dijital pazarlama danışmanlığı yaparken aslında Türkiye'nin en büyük prefabrik ev üreticisinin dijital pazarlama işlerini aldık.
Sonra gel zaman git zaman firma sahibiyle ya burada inanılmaz bir boşluk var. Hiç kimse gerçekten doğru bir şekilde prefabrik evi tanıtmıyor. Reklam bütçelerimizi arttıralım ve satışlarımızı katlayalım dedim. O dedi ki eski bir ağızla dedi ki ya bizim işimiz bize yetiyor. Gerek yok fazlasına dedi. Ama ben buradaki boşluğu çok net görüyordum. Müşteri edinme başı maliyeti çok e, uygundu o zamanlar. Ona ısrar ediyordum. Ve o artık ısrarlardan bıktı. Ya dedi ki çok mu biliyorsun? Evet dedim, çok biliyorum. <laughs> Çok biliyorum dedikten sonra e, dedi ki o zaman gel sen yap. Ben bu işi bilmiyordum ama tamam dedim bir heyecanla. Ve finalde de e, dedi ki nasıl yapacağız? Sana bir masa, bir sandalye vereceğim fabrikada. Sen bu masa sandalyede kendi markan altında bu ürünü satacaksın, pazarlayacaksın dedi. Tamam dedim, peki. Yani bayim olacaksın dedi aslında. Tamam dedim, peki olurum. Sonrasında ya dedim ki e, bu iş sadece maddi bir kazançlı olmasın. Bir de manevi kazancı da olsun bu işin. Ben çünkü ticaret hayatına yani ilk e-ticaretimi açtığımda e, bir yetim sahiplenmiştim ve işimin bereketinin oradan geldiğine inandım hep. O başarımın da oradan geldiğine inandım. Ve dedim ki benim bir idealim olacak aslında ve dedim ki burası artık bin yetim bakan bir şirkete dönüşecek. O yüzden de ismi İdeal olsun dedik. İdeal Ev ismini o şekilde belirledik. Ve finalde de e, dedik ki Prefabrikevim ismi de boştu aslında ve o çok hoşuma gitti. E, sosyal medyada Prefabrikevim olarak bilirler bizi. Ve Prefabrikevim e, ismini de aldık ve Prefabrikevim ve İdeal Ev olarak iki isimle aslında biz pazarlama çalışmalarına başladık. Ve tuttu. Aslında ilk haftadan e, gerçekten milyon e, T L cirolar yaptık. Ve dedik ki aa, bu iş burada çok güzel e, gidiyor. Ve bu işi büyütelim dedik. E, ilk sene oranın en büyük bayisi olduk. yirmi tane fiziki bayisi vardı. Bir numaraya geldik ilk sene bitiminde. Ve finalde de biz e, her sene büyüyen bir firmaya dönüştük. Sonrasında belli bir sene sonra dedik ki artık biz müsaade isteyelim. Kendi fiziki yerimizi kuralım. Şu anda da röportaj verdiğim yerde. Burayı İstanbul Pendik E beşte bir showroom açtık. Sonra dedik ki ya biz işlerimiz her geçen gün büyüyor. Kendi üretim tesisimizi açalım. Kendi üretim tesisimizi Gebze'de açtık. Sonra dedik ki ya işler harbiden çok daha da fazla büyüyor. Biz sadece ev yapmamaya başladık. Fabrika, depo, antrepo, okul, e, mescit, sağlık ocakları gibi, ofis gibi, yatakhane, yemekhane gibi ürünler de artık birçok prefabrik ve çelik modüler yapılar yapmaya başladık. Ve dedik ki ya biz sadece ev yapmıyoruz. İdeale bize yetmiyor. Biz bunu ideal mod altına toparlayalım. İdeal Modüler Sistemler diye bir e, firma olarak bu olsun ve dünyada da globalde de işte ideal Modular diye bir ismi olsun dedik ve biz e, ilk şirketimizi, yurt dışındaki şirketimizi Bulgaristan'da açtık. Ve e, özellikle en çok da Balkanlar ve Avrupa bölgesinde ihracat yapan bir firmaya dönüştük. Bugün yirmi iki ülkeye ihracat yapan bir firmaya dönüştük.
E, bize hep yetmedi. E, biz dedik ki ya biz bu işe kendimiz açıyoruz. Ama aynı zamanda bayilikler vererek de büyütmeliyiz. Dünya üzerinde daha da büyütmeliyiz. E, Çek Cumhuriyeti'ne, Azerbaycan gibi ülkelere de bayilikler de verdik. Şu anda işte yirmi iki ülkeye ihracat yapan bir firmaya dönüştük. Çok şükür ki o bin yetim hayalimizin üçte birine şu an ulaştık. İnşallah da daha da ilerisine gideriz diye düşünüyorum. Aslında hikayemiz, prefabrik işine girişimiz de bu şekildeydi. Bizim alameti farikamız şuydu aslında. Biz e, müşteriler aramızdaki duvarı yıktık. Biz Instagram'da işte Prefabrik Evim diye geçen Instagram adresimiz. Orada hatta milyon takipçimiz var. Orada e, şunu yapmaya çalıştık. Ya biz müşteriyle canlı canlı konuşalım. Yani biz müşterilerimizin evlerine gittik. Müşterimizin evlerine canlı videolar çektik. Canlı yayınlar yaptık. Müşterimizin evlerini, videolarını çektik. Müşterimizle alakalı röportaj yaptık. Müşterimizi dinledik. Müşterimizden geri dönüşler aldık. Ve aslında karşı tarafta sosyal medyada bizi takip eden insanlara gerçekliğimizi ifade ettik. Her şeyin yapay olduğu bu dönemde biz gerçek olarak bir şeyleri sunmaya çalıştık. Ve bu da aslında insanların çok hoşuna gitti. E dediler evet bunlar gerçek. Ve biz bu gerçeklikle aslında e, ürünümüzü çok daha iyi tutundurduk. E, çok şükür ki ya şu an Türkiye'de en bilinen prefabrik markasıyızdır. Mesai saatinin tam bitimine yakın navigasyonu çalıştırdım. Navigasyon beni çok farklı yollardan götürdü. Açıkçası hiç gitmek istemediğim bir yolda benim çok eskiden tanıdığım bir abimle tan- karşılaştım. Ve onunla karşılaştıktan sonra beraber bir yemek yedik. Yemeğin sonunda hayatımın en büyük işini almıştım. Yani evet, hayatımdaki en büyük ve en ilginç fırsatlardan birisidir. Hayatımın cümlesi şuydu aslında. Biz sizin kaderinizi sizin çabanıza bağlı kıldık. Şimdi e, burada şunu gördüm. Rabbim onu söylüyor. Şunu diyor, sen çabala yeter ki ben vereceğim diyor. O yüzden ben hayatım boyunca evet zor oldu. Bu anlattığım hikayeler bu kadar hızlı ve kolay olmadı. Hepsinin hikayesi çok farklı farklı. Ama ben hep çabalamaktan vazgeçmedim. O yüzden de çabaladım ve çabamın karşılığında aslında böyle keyifli bir yol, keyifli bir hikaye benim oldu. Kanser tedavisini bitiren annemin almış olduğum villaydı. Ee, o villada şu anda bahçesinde domates yetiştiriyor, biber yetiştiriyor, patlıcan yetiştiriyor. Onları da biz yiyoruz afiyetle. En mutlu an olduğum an aslında annemin o yüzündeki tebessümdü. Özellikle girişimciler için umutsuz olduğu bir an bir lüks olduğunu düşünüyorum. Her zaman umut var olmak lazım. Nefes alıyorsak hayat devam ediyor. O yüzden ben umutsuz hissettiğim bir an hatırlamıyorum açıkçası. Gururlu hissettiğim an şuydu. Biz yetimlere bir vakıf aracılığıyla yardımda bulunuyoruz. Bu vakıf Bir yetim organizasyonu düzenlemişti. Bu yetim organizasyonunda e, orada bir şeylere faydalı olduğumu hissettiğim an aslında en gururlu olduğum andı. Yani o çocukların gülümsemesi, o çocukların mutluluğu beni en gururlu olduğum an olabilir. Benim en çok ders çıkardığım kişiler şunlar ya, paylaşmayı bilen insanlar. Hayatları hep bereketli olduğunu gördüm. Ve ben gerçekten paylaşmayı bilen insanlarla beraber olmanın, onlarla gerçekten hayatın daha mutlu ve keyifli olduğunu gördüm. En çok dersi onlardan çıkardım. Çünkü verdikçe e, veren bir, bir Rab olduğuna inandığım için onların da cömertlerin gerçekten hayatının çok daha güzel olduğunu gördüm. En çok dersi cömertlerden çıkardım diyebilirim. En büyük hayalim bir vakıf kurmak ve şirketimin yüzde onunu vakfa vakfetmek. Ve e, bu vakfın e, bir hedefleri olması, şöyle hedefleri olması. Benim babam öğretmen. Onun için bir okul açmak istiyorum. Benim annem bir hoca. Onun için bir kurs açmak istiyorum. Benim eşim bir doktor. Onun için bir hastane açmak istiyorum. Bunlar da gerçekten işte yetimlere ve öksüzlere yardım eden bir kuruluş olmasını istiyorum. Ve şirketimin yüzde onunu buraya vakfedip inşallah yarın bir gün nasip olur da çocuklarım olursa onlara da bu vakfı emanet etmek istiyorum. Ve bu dünyadan güzel bir şekilde başardım diyebilmek için göçmek istiyorum. Allah iyilik yapanların emeklerini zayi etmez. Buna inandığım için başarmanın da e, gayesinin bu olduğuna inanıyorum.